Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Special Forces Gorp ikinin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Hemen video atmak istedim. Hemen ayarladım arkadaşlar. Ee, hadi bir tabanca bakalım. Anaconda. Zırh da alacağım. Bomba da alayım. Parça tesirli bombalar. Oha. Of, korktum lan. Arkanı dönme şimdi, bir tane terörist arkandan sıkacak, gebereceğim. Bombamız burada hasar değmemiş, güzel. Geçin şurada duralım. Lan bana sıkma. İçeri bomba atacağım. Ne oluyor lan şimdi? Adam nerede? Aha. Ulan tam da oraya bomba atmıştım. Arkadaşlar ben bu tabancayla iyi oynarım aslında. Ve de adam vardır diye bomba atmayı denedim. Ya! Adam içimden sıktı. Sık lan. Ölürsem var ya. Hah. Aferin. Öldüreceksin öyle. Tamam. Oğlum direkt öldü adam. Oha. Bomba havada hiçbir şey yapamayacak ya. Adamlar bir, iki, üç, dört kişi gelmiş. dört. Çüş. Kaybetmeyelim de ne yapalım ya arkadaşlar. Ana zırh almadım. Heh. Bu sefer sayılır az. Kazandık. Bari bomba boş elimizde durmasın. Patladı havada. Oğlum iki tane A V M sesi geldi. Ben de N P C'leri hareketleri yapacağım. N P C'ler böyle yapıyor. Oğlum niye yürüyemiyorum diyeceğim. Sesim var ya. Şunların. Lan! Dursana yerinde. Askeri şey. Adam orada ölmüş.
Oğlum adam direkt gitti. O bizden de. Spider. Al lan. Yukarıda adam var mıdır diye yukarı bir tane bomba at sallayacağım. Hadi direkt bakayım. Lion bir tane adam. Lion burada. Yok. Son asker nerede? Gördüm. Lan o bizdenmiş. Bir an biz patlıyorduk ha. on bir on bir. Durun arkadaşlar bir şey. Oha, bomba silahı olan M I P var. Adam var mı? Bomba sesi bizim M I P. M I P öyle bir indirme in, asker öldürmüş ki. Arkadaşlar lütfen. Geber. Lan ne ara öldürdünüz ya. Şöyle bombayı sallayacaktım. Lan oğlum atmadı. Şöyle sallayacaktım. Adam oradan patlayacaktı. beş dakika üç dört saniye falan. Ya oğlum adam tabancayla indiriyor. Bir tane bomba atak dedik ya. on iki on üç. Bu oyun arkadaş böyle ya. Bu ne oğlum? Neyse güzel yüklerim, videosunu çekerim arkadaşlar. Danger bunu öldürmüş. Bu da şu an. yirmi üç öldürmemi ne diyorsun sen lan? Adam askerliğin özel arayıcısı galiba. Şöyle tüfek de alayım.
Tüfeğin mermisi bitince tabancaya geçelim. Şu an tam bir askeri var. Sadece biraz e, silahımız kötü. Ulan arkadan öldüreceğim adam. Bak işte hepsi senin yüzünden. Ne güzel elimde de silah vardı. Bak ne güzel tutuyorum elimde. Senin yüzünden öldüm. Geleni geçeni de öldürüyor zaten. Yer ya. Arkadaşlar bu sefer tabancayla oynamayacağım. Çünkü burada pompalı tüfek buldum. Cip ölmüş. Cip'in bombalı silahı vardı. Oğlum lütfen beklediğim yerde olun ya. Ölümler yine fark açtı. Yat. Dur ona bomba atacağım. Ya oğlum niye fark ediyorsun ya? Saklanayım dur. Lan A V M'si var çakalın. Çakal sen o, o kadar parayı nereden buldun ha? Oğlum satayım, adam doksan vurdu. on canım var. Kim bana sıkıyor? Efendim? Ya Gillator beni arkaladı. Hmm. Sen niye? Arkadaşlar Osman Efe şu an yanımda. Kameralı video çekmeyeceğim bunda. Öleceğiz bari. on üçü kim vurdu bana? Ben de onu otuz yedi falan vurdum. sekiz vurdum. Oy tabanca ile. Şimdi seni de bir arkalayalım. Uy sırayla herkesi indiriyorum. Hem de tabanca ile. Osman Efe hocası. Hocası. Hocası onu bırak. Ya Agilator iki oldu ya. Yeter ya. O da konuşuyor arkadaşlar. Onu da dinleyin. Video çekiyor benimle anne. Aha pompalı. Vallahi hep de bu pompalıyı bulduk la. Oğlum bir tane bomba atamadım la. Oğlum oha. bir, iki, üç, dört. altı kişinin dördü burada. Anne! Bana da versene. Arkadaşlar bu, bu sefer tabanca da değiştiremedik. Daha da sıkıntı şimdi.
Lütfen orada bir tanecik adam olsun. Dur şimdi. Ya oğlum ya bir dur ya, bir dur ya, bir dur ya, bir dur ya. Ya bir öl de çok güzel bir şey yapacaktım ya. Adam yanımdaki adamı da öldü. Ya. Garena Delta Force. Bu oyunu oynayan kişiler yorum atsın. Yani Garena Delta Force oynayanlar yorum atsın. Anne bana da versene. Ya oğlum bu ne ya? Tabii tabanca silahımız yok daha. Ama adama bir mermi doksan koyuyor. Bomba almak çok eğlenceli oluyor. Hemen kaçacağım şuraya. Zırhım yetmişe düştü zaten. Vurutuluyor. Ah ah ah. Hadi. Hadi bu sefer direkt bombaya atacağım. Bu sefer direkt bombaya atacağım. Lan yeter ya. Bir kere de tutsun ya. Niye ölüyor? <laughs> Sırayla yapıyor. Arkadan birisi. Lan sen misin lan? İlle billahi. Ben de bir an adam var. Allah belanı. Allah Allah. Şimdi en sevdiğim bölümlerden direkt direkt oraya gitmeye çalışacağım. Koş koş koş, çekil lan çekil. Neden? Johnston. Üf, yine indirdiler ya adamı.
Çok mu buralara?
Arkadaşlar kısa bir ara vereceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ama bu devam eden son turumuz. Çünkü video tam olarak on iki dakika olmuş. Bu çok uzun. Arkadaşlar bitti.